Mimar Sinan'ın Sinan isminde kendi yetiştirdiği ünlü bir mimarı var imiş. Selimiye Camii yapılırken devamlı kalfalığını bu yürütüyor. İşçilerle bu meşgul oluyor. Planları, projeleri bu uyguluyor. Bir gün ona demişler ki yahu camiyi sen yapıyorsun. Koca Sinan arada bir gelip uğruyor. Yarın ünde şanda Koca Sinan'ın olacak. Senin ne cismin ne de ismin olacak demişler. İyice doldurmuşlar. Bir gün Mimar Sinan camiye kontrola gelmiş. Bir öğle yemeği yerken sofrada sohbet olmuş. Bu doldurdukları çırak Sinan Koca Sinan'a laf kakıştırmaya başlamış. Koca Sinan demiş ki, küçük Sinan, senin dilin altında bir bakla var, hele şunu bir çıkar. Hele bir gel bakalım, seni bir imtihan edelim demiş. Sofrada yumurta varmış. Yumurtayı alıp küçük Sinan'a vermiş Koca Sinan. Demiş ki, bu yumurtayı şu sofra tahtasının üzerinde dik tarafında dik olarak durduracaksın demiş. Küçük Sinan yumurtayı almış, uğraşmış, uğraşmış, uğraşmış. Bir türlü yumurtayı dik tarafından tahtanın üzerinde durduramamış. Koca Sinan demiş ki hele ver bakalım bana o yumurtayı. Yumurtayı eline alıyor, diyor ki bak ben bu yumurtayı sade bir defa tahtanın üzerine koyacağım, dikine duracak. Görelim diyor küçük Sinan Koca Sinan'a. Görelim ustadım diyor. Mimar Sinan iki elini geriye koyuyor. Yani iki elini arkasına alıyor, parmağından yüzüğü çıkarıyor. Tahtanın üzerine koyuyor. Yumurtayı da yüzüğünün üzerine koyunca yumurta sivri tarafında tabii ki duruyor. Küçük Sinan diyor ki aa koca usta, onu ben de yapardım. Koca Sinan gülüyor, diyor ki yapardın ama senin kabak kafan hala erişmemiş. Evladım diyor, tatlı bir sohbet oluyor. Sofradakiler beraber tatlı bir sohbet ile tatlı tatlı gülüşüyorlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Koca Sinan'ın anılarına devam edeceğiz.
YouTube'a üye olup devamlı izleyiniz. Neler göreceksiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.